Neye geçiyorsun?
Transfer dosyasını açalım mı artık?
Abi yöneticilerden maçtan sonra, maçtan önce de konuştum. Bu Samat da geldi, bir tebrik ettim. Dedim ki tebrik ediyorum. Ee, yani güzel bir transfer.
Samat da seni mutlu etti mi?
Beni mutlu etti. Hani bana demişlerdi ya.
Seni bile.
Beni bile, seni bile mutlu edeceğiz, adamlar alacağız demişlerdi ya.
O muydu yani?
Mesela Samatta'ya ben tamamım. Tamam ben güzel yani iyi. Güzel iyi. Bildiğimiz Samatta'ysa iş, iş yap. Güzel mesele. Güzel mesele. Ama şimdi dedim ki yetmez bak bu yetmez. Yani bu şöyle de lazım. Yani kanat oyuncusu da lazım bana göre. Bir kere ya bizim Erhan Hoca var ya, Erhan Afyoncu. Tarih şey Milli Savunma Bakanlığı dekanımız.
Hmm.
İyi Fenerlidir Erhan Hoca. Diyor ki sana bir şey soracağım. Buyur hocam. Fenerbahçe'nin en son kanat oyuncusu, iyi kanat oyuncusu kimdi hatırlıyor musun dedi. Vallahi düşündüm. Rıdvan abiyi buldum ben. Rıdvan, <laughs> daha Rıdvan Dilmen'den bu yana yok yani. Yani kanat bakıyorum yani Fenerbahçe'de böyle bir kanat oyuncusu kim abi?
Kayıt.
Nani'yi sayarsın.
Kayıt.
Kayıt, Kayıt kanat forvet gibi.
Kayıt kanat forvet.
Nani'yi
Hani
Nani, Nani
de.
böyle.
sayılır be.
Ha Nani, Nani. Dedik ya bizim bak iyi, iyi kalecimiz, iyi stoperimiz, iyi santriforlarımız falan,
Nani vallahi sayılır.
Ama iz bırakmadı.
o iyi on numaramız falan oldu yani.
Başarıda izi yok ama.
Böyle iyi on numaralarımız falan hep oldu. İyi kanat oyuncu ben hatırlamıyorum dedi. Ben dedim, hocam dedim ya düşündüm Rıdvan abiye kadar gittim işte oyun sonu o yani.
Tabii Tuncay, Tuncay var ya.
Şimdi ha
Tuncay Şanlı var abi, ne yap?
Tuncay'ı sayarız.
ama tam kanat forvet Tuncay'la, şimdi Tuncay'la Kayt kanat forvet ama.
Tuncay ikon ya bence.
Yani böyle alsın gitsin baba, hani yok öyle bir adam.
Evet biraz daha öyle.
Ama dünya futbolunda kaç tane böyle Türkiye genelinde düşün.
Şimdi Nani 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 mesela Nani tamam. Yani Nani gerçek bir yedi numara mesela eski eski tabirle. Nefis bir yedi numara. Şimdi öyle bir
Bu arada şu konuyu bağlaması, bu tam çok yıldız işi bir konu bağlamasıydı. Bunu yani yayından sonraya saklayamadım.
estağfurullah. Estağfurullah. Neyse şimdi şunu söylemeye, şunu söylemeye çalışıyorum.
Bu çok acayipti.
Dedim ki baba şimdi ben bir şey söyleyeyim dedim yani size dedim şunu söylüyorum dedim.
Berk Kayıt'ı niye beğenmemiş diyor.
Kim?
Berk.
Beğenme kay, kanat forvet kayıt.
Kayıt'ı kanat kabul etmiyor.
He tamam.
Kanat forvet yani dört kısa forvet.
Forvet kanat kabul.
Kısa kısa kanat yani. Kısa kanat derler ona. Şimdi ben de dedim ki tamam bu iyi de Samat da tamam güzel ama bize ya bize Deniz'le Sinan'la filan bana gelmeyin dedim yani.
Yöneticiyle konuşuyorsun sen.
Hani sol kim, sağ kim filan. Tamam dedi ya dediler kesin yani almamız lazım. Biz de biliyoruz. Hatta bir tane de pivot lazım belki. Bir tane de belki pivot lazım. Sıkıştığımız zaman içeri atabileceğimiz bir adam lazım dediler. Yani onu da biliyoruz. Ama önce bir göndermemiz lazım. Limit. Henüz var limitimiz ama bitmek üzere. İşte bizim Geri'dir, Dirar'dır, Zanka'dır. Hatta hatta Serdar Aziz'dir. Böyle birini bir gönderip bir maaş bütçesi ya da birkaçını gönderip bir maaş bütçesi boşaltmamız lazım.
Bir dakika bunu, bunu bunları bir daha, bu önemli nokta. Çünkü yani Serdar Aziz'e de geldiğimiz bir durum var. Geri.
Abi Serdar Aziz'e indirim istiyorlar. Ona ayrıca Serdar Aziz parantezi açacağım.
Tamam, ben onu ekstra soracağım.
Ben katılmıyorum çünkü Serdar Aziz'e. Yanlış buluyorum yani. Tamam.
Bugün kadroda yoktu.
Şimdi Dirar, Zanka, Geri Rodriguez olağan şüpheliler.
Sakatlık.
Tamam mı? Bunları gönderip maaş bütçesi açmak zorundayız.
Abi daha
Yarın bir bilgi söyleyeyim mi? Garry Rodrigues'e asla ayrılmak istemiyormuş.
Evet.
Hiçbir şekilde.
Hiçbiri gitmek istemiyor ki.
Olympiakos istiyor yoksa?
Zanka diyor ki ben giderim de hani paran açılmıyor yani iki yüz bin euro veririz falan diyor Danimarka kulübü.
Yani para, paramın karasını kazanmaya oynuyor.
Ya bir şey değil yani.
Hmm. Ama Garry Rodrigues bayağı takıkmış yani.
Dira. Neyse, dolayısıyla biraz şimdi boşaltmamız lazım. Hani göndermemiz lazım. Peki diyelim ki yaptınız, gönderdiniz. Perotti ile Zeluis midir?
Hı.
Hani bu, bu mudur? Mesela bunlar mıdır? Bir kere Zeluis'in olma ihtimali zor.
Neden?
üç milyon, üç buçuk milyon euro maaş ve Porto'nun şey isteği var.
Bonservis.
Porto'nun bonservis isteği ertelenir. Baba deriz, derler sana seneye öderiz.
Vadeli madeli.
Zorunlu satın alma yapalım da bilmem ne.
İki sene sonra öderiz filan, o işler çözülür. Yani Porto ile Ahmet Bulut'un arası çok iyi. Ama oyuncunun maaşı falan yüksek. O artık biraz zor. Bu Mustafa var ya Mısırlı.
Evet.
Zamalek'in santraforu.
Hı hı.
Soyadını bilmiyorum. Mustafa zor.
Muhammed Mustafa diyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam.
Artık daha ucuz maliyetli. Çok daha ucuz maliyetli bir pivot arayışı. Ama parayı kanada harcayacaklar. Son kalan, yani son bir kuruşum var, kanat. Şimdi o, şimdi bu Sercan kardeşimin haberi vardı.
Takım içinden
Cisse ile Perotti diye.
Hamzaoğlu.
Sercan Hamzaoğlu'nun.
Selamlar buradan.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani Perotti ise Perotti, Kalu ise Kalu.
Mustafa Muhammed'miş doğru.
Neyse yani bir tane bana söylemediler kanat oyuncusunun ismini. Bir tane kanat oyuncusu ve bir ikinci santrafor düşünüyorlar, almak istiyorlar. Boşaltma yapılırsa. Bugün maçtan sonraki konuşmamda da ne düşünüyorsunuz dedim. Çok iyiyiz baba, galibiyeti kaçırdık falan diye bir şey duysaydım burada ciddi eleştirecektim. Ama öyle bir şey duymadım. Ya biz de farkındayız. Ön tarafı geliştirmemiz lazım. Tamam, takım diri, çalışmışız, fizik, yani iyi duruyoruz. Mücadeleleri güzel arkadaşların filan ama hani bizim ön tarafta işi çözmemiz lazım. Bunun için de yapacağız diyorlar. Bana söylediklerimiz gibi yapacağız diyorlar. Bana söylediklerini de az evvel anlattım.
Peki, ee, sence hangisi elzem abi?
Yani bana göre Perotti Cisse, Perotti Cisse daha yakın ihtimal.
Perot, yani kanat mı, santrfor mu?
Daha yakın ihtimal. Yani bize Vedat gibi sırtı kaleye dönük de top tutabilecek, onu bir kere Emre çok istiyormuş.
Emre bayılır bu arada şey işte.
Tamam mı? Öyle adamı çok, yani sıkıştık. yetmişte oyunu atacağımız bir adam. Şimdi sıkıştık yetmişte oyunu atacağımız adam Zeluis olmaz abi.
Bence Cisse de olmaz.
Sıkıştık yetmişte oyunu atacağımız adam Mustafa belki olurdu. Bu Mustafa Muhammed. Ama zor diyorlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Artık çok zor dediler. Sıkıştık yetmişte oyunu atacağın adam kim abi işte onu düşüneceksin.
Kaldı bir hafta.
Hani bir de yedekte yani oturup yetmişte oyuna girmeyi göze alacak adamdan bahsediyorum. Ama Kanada bir öyle yani kanatta oyun kurabilecek, yaratıcı olabilecek Valbuena gibi Bir oyuncu arıyoruz. Hı hı. Alacağız istiyoruz. Bence mesela ben olsam sağ açığa adam alırım.
Bence de sağ çalmalı zaten. Çünkü diğer oyuncu,
Sol bakıyorlar ama.
İşte Perotti ise sol.
diğer oyuncular hepsi Perotti sağda oynar ya.
Bilmiyorum sola mı bakıyorlar. Belki de sağda oynuyorlar.
Ama şunu söyleyeyim. E, ben Perotti'yi oyuncu profil olarak çok beğeniyorum. Ama çok riskli buluyorum.
Sakatlığa yatkın anlamında mı?
Çok yatkın abi. Yat, yani iki yılda maç, kaçırdığı maç sayısı kırk. Ve şu anda da sakat şu oyuncu. Bir sakatlığın ortasında e, bir on günü falan varmış. Bu İtalya'dan öğrendiğim. on günü falan var. Gelecek, hazır olacak ve senin birinci oyuncun olacak. Ve bu adam yani iki yıldır kırk maç kaçırmış.
Mehmet Ekici gibi bir arkadaş diyorsun.
Yani yani yetenek çok.
Hiç gerek yok o zaman.
olarak Mehmet Ekici'yi yedi tane Mehmet Ekici eder bence ama sakatlık anlam yani evet hani o döngüye bir girmiş bir oyuncu.
Hayır, sakatlık anlamında söyledim elbette canım. Tabii.
Yani belki ama yeri geliyor. Mesela her iki yıl iki yılda oynadığı maç sayısı yirmi idi. Tam daha da kötü durumdaydı. Geldi burada kırk maça çıktı bir sezonda.
Bir de İngiltere Ligi'nden İngiltere Ligi'nden bir oyuncu daha bakıyorlarmış ama bilmiyorum kim olduğunu.
Olur olur. Ee,
Ben Fenerbahçe'nin iyi bir bit yani iki transfer yapacağını ve bir tanesinin taraftarı tatmin edecek bir isim olacağını düşünüyorum. Perotti mi olur? Bilmiyorum. Kalı mı olur? Bilmem başka bir isim, onu bilmiyorum.
ha bak mesela şey olsaydı abi.
Pep Berk diyor ki Perotti geçen sene dört farklı sakatlık yaşamış. Şimdi baktı bilgilerine.
E, abi iki yılda kırk maç kaçırdığını biliyorum. kırk maç. Az buz bir maç değil yani.
Dört farklı sakatlık bir
Abubakar neredeyse yani.
Bak e, Abubakar doğru isim şu yüzden.
de yani.
Tam onu diyecektim. Eğer Fenerbahçe e, Kanada as oyuncu al, böyle sağlam birinci seviye kanat oyuncusu alsa, yaratıcı oyuncu alsa yedek forveti riskli al. İstediğin kadar. Ben sakatlık riskine karşı değilim. O zaman da ucuz oluyor. Abubakar'ı bedava aldı Beşiktaş. Bir girdi oyunu, kalan oyunu on oyuncunun toplamından daha iyi oyuncu.
Çok iş yapıyor.
Açık söyleyeyim yani.
Onun Abubakar'la alakası yok da kalan on oyuncuyla alakası var.
Ya var, var tabii, tabii ki var.
Yani
Tabii bak da Abubakar'la da belli ölçüde var abi.
var var kesin var.
Ya çok yetenekli, acayip bir adam yani. Neyse ama bak bedava neden? Sakatlık riski var. Bunu da Porto da biliyor. Diğer kulüpler de biliyor. Zaten sakatlık riski olmasa adamı vermiyorlar abi zaten. O sezon vermediler mesela. Ee, böyle riske girerse Perotti risk bak.
Ya, ya Abubakar cephesini söylediğini söylemem lazım bölümde.
Hı?
Bir buçuk senedir Abubakar'ın sakatlığı yok. Her maç kadrosunda da vardık. Öndeki adamlar daha rekabette, onlar daha avantajlılardı.
Bak. Bak sakatlık demek oynayamayacak durumda olmak değil.
Onlar oynadılar diyorlar.
Sakatlık demek senin vücudunu geçmiş sakatlıktan nasıl yıprattı da demek aynı zamanda. Dizindeki kıkırdağı ne kadar kaldı şey. İlhan Mansız düzelmişti mesela, oynayamıyordu eskisi gibi.
Bir de sakatlık demek aynı zamanda ekleyeyim. Kariyerinin devamında öncesine oranla seni nasıl tesir edecek? Sahada ne kadar o, o adam, o eski Abubakar olacaksını da tıbbi olarak sana verecekleri rapor demek yani.
Eskisi ha.
Şimdi Demba Ba ile ilgili de ben hatırlıyorum, bize demişlerdi ki bu herifin kırığı düzelmez, düzelir bir daha olur. Çok büyük risk. O Demba Ba gitti Başakşehir'de deliler gibi top oynadı. Müthiş performans. Ne Başakşehir'i,
Şampiyon yaptı.
Aa bak.
Göztepe'de. Şimdi Abu için aynısını söylüyorlardı. Şimdi Başka şeyler söylüyorlar anladığım kadarıyla. Ya da o riski aldı bizimkiler sözleşme şartlarını düzenleyip.
Ha bak bazı mevki alırsın. As oyuncun olur, risk alırsın. Paran olmaz, risk alırsın.
Şimdi Samatta'dan sonra ikinci santrafor'a mesela öyle alabilirsin.
Böyledir zaten. İki santrafor risk al ama sen e, Perotti'deki o sakatlık riskini alama. Perotti olmazsa e, oynatamıyorsun abi. Kanat e, az seviyede kanat oyuncu yok. Thiam'la Valencia oynadığı zaman da bu sefer yaratıcı oyuncu olmayacak. Samatta, Thiam, Valencia olmaz yani.
Kapalı savunmada ikisi de olmaz. Kapalı savunmada da ikisi de olmaz.
Galatasaray deplasmanı olur.
İkisi de olmaz.
Bak Galatasaray deplasmanı olur.
Aynen öyle.
Beşiktaş
Trabzon deplasmanı
Hatay maçı olmaz.
deplasmanı olur.
olur, Beşiktaş deplasmanı olur ama
Hatay maçı olmaz.
Ama aman.
Hatay gibi dokuz kişi, on kişinin kapandığı maçlara Mehmet Yam'la şey olmaz.
Ve abi bu sene bu maçlar daha önemli.
Valencia olmaz. Bir tane bir tane şey lazım. Böyle bir tane baba lazım.
Valbuena lazım orada.
Bak evet. Geçen sene otuz dört maçın sekizi baba maçtı. yirmi altısı normal maçtı. Şimdi sekizi baba maç, kırk, otuz ikisi normal maç.
Tabii tabii. Daha fazla lazım.
Senin otuz iki maça göre plan yapman lazım. O doğal olarak yani Thiam, Samatta, e, Valencia yapar. Sonra dersin ki lan bu Samatta çok iyi oyuncu dediniz. Bize de derler. Serdar abi işte e, Uğur Karakullukçu çok iyi oyuncu dediniz, Samatta atamıyor.
Tabii tabii. Çok iyi oyuncu abi.
Ne oldu falan derler. O zaman e, diğer oyuncular yüzünden olduğu anlaşılmaz. Çünkü bizim en büyük problemimiz bu.
Tabii.
Kadro mühendisi içerisinde bakmayıp bu adam kaç attı kaç atmadı. Şunu e, niye bu şekilde oldu? İyi oyuncu mesela buradan gidiyor adam. Fransa'da onu
İşte Emre de onu, onu söylüyor.
Tabii Slimani muhabbet öyleydi. Ben kadro mühendisi
Slimani on tane asist yapıyor abi.
Şimdi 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 Emre
içinde atamaz burada dedim. Ama Monaco'da iyi sistemde atıyor yani.
Aynen öyle.
Belözoğlu da aynısını söylüyor zaten. Uğur'un söylediğini söylüyor. Bize bir tane böyle Hatay gibi maçlarda
Kilit açacak.
Valbuena gibi sağa gösterecek, sağa çekecek, içeri çıkacak, sola çekecek, içeri dışarı çalım atabilecek, santrafor yüklenmişken içeriye düzgün orta yaptırabilecek, adam faul alabilecek oyuncu lazım diyor.
Vincent Aboubakar ya.
İşte faul alabilecek oyuncu kim? Yani bu tarife oyuncu, uyan oyuncu Valbuena. Sakatlık geçmişini bir tarafa bırakırsak Perotti.
Perotti.
Ha sen kanat için.
Yani bu şeye uyan adam kim? Bu şeye ne derler? Bu tabire uyan adamlar bunlar. Veya sağ tarafta onun sol ayaklısını bulacaksın işte.
Ya da Feghouli ya da Visca ya da Nwakaeme.
Yani hani Visca, Visca'yı ben çok tutmuyorum da. Hani Visca çok büyük oyuncu, çok değerli bir.
Belki Visca bile değil yani şeye bu.
Bak Visca çok değerli bir oyuncu. Visca çok değerli, çok iyi bir oyuncu.
Visca'nın tersine Ferdi'yi koyarsan olur bence.
Yani iki yüz, iki yüz, iki yüz on tane maçın işte üç tanesini falan kaçırmış adam. Yani müthiş iyi bir oyuncu.
İstikrar.
İstikrarlı, her sene double double yapıyor.
Tamam.
Ama bir tane büyük maçta yok.
Yok.
Bir tane bile. Bir tane final maçında dahi yok.
Ee, ama bu dediğin tanıma bu daha iyi uyuyor. kırk maçın otuz ikisinde çatır çatır oynarsa büyük maçını da başkaları alsın abi.
Gerisinde baksın diyorsun. Ha tabii Emre de onu düşünüyor olabilir. Ama bence anlattığı tabir, Valbuena gibi oyuncu tabiri Visca'ya uymuyor bence.
Yani. Valbuena'yı Emre Belözoğlu'ndan duydun mu?
Hayır. Konuştuğum şeylerden duydum.
Tamam. Çünkü bence hakikaten Valbuena lazım. Çünkü bunu e, birebir lazım yani.
Evet. Valbuena gibi.
Ben üç yaş küçültsem alırım yani.
Valbuena gibi Valbuena gibi sağa içeri dışa çalım atabilecek. Bize işte duran top kazandırabilecek bir oyuncu lazım. Sette yani. Sete yerleşmişken işi görecek adam. Eski Sosa, Beşiktaş'taki Sosa öyle bir oyuncuydu mesela.
Valbuena Fransız mıydı?
Evet.
Evet.
Aynen.
Olmaz.
Olmadı mı? Tamam. Peki. Neyse Fenerbahçe'de bilgiler bunlar.
Sanmıyorum yani.
Peki yani Serdar Aziz'e parantez açacaktınız.
Ha Serdar Aziz'e parantez açayım. Serdar Aziz'e diyorlar ki kardeş sen bizden indirim yap. Serdar Aziz'e diyor ki ben Galatasaray'da aldığım paramın yüzde yirmi düşüğüne geldim. Galatasaray'da ben on lira alıyordum.
Söyleyeyim. iki, iki buçuk, iki artı bonuslarla iki dört alıyorsa yüzde kırk beş, beş yüz bin euro indirmiş.
Attım şimdi. yüzde yirmi indirimine. Tamam.
bir, bir milyon dokuz yüz alıyor belli ki.
Şimdi ona geldim. Ayrıca Euro'yu da beş altmışa sabitledim. Ben de ne yapayım diyor çocuk. Ben haklı buluyorum çocuğu. Serdar Aziz haklı. Yani Serdar Aziz kendisi demiş sakatım oynamak istemiyorum diye. Onu da teyit ettirdim.
Bugün için mi?
Hafta içi sakatlığı vardı, idmana çıkmadı. Hmm. Yani mobbing mi yapıyorlar diye bir araştırdım. Çünkü öyleyse e, tepki gösterecektim. Adam parasını indirmiyorsa indirmiyor abi, mecbur değil yani.
Peki çözüm ne olacak?
Mesela Gustavo'da da sıkıntı çıktı.
Serbest bırakılır mı?
yüzde yirmi indirim sıkıntısı hatırlayın yani. Ben anlattım geçen yıl. Bunu çıktığımız yerlerde. Kasığına para sıkışmış, indirim çekmesi var falan dedik, anlattık yani. Şimdi herkesten bir indirim istiyorsun. E Serdar Aziz hep sadık değil ki bu. Sadık sürekli indiriyor. E bu da sadık değil ama. Bu da milli takım stoperi. E işte şey Galatasaray'da sakattı makattı diyorlar. Muslera'dan sonra en çok forma giyen iki üç isimden biri.
Ee, Fatih Hoca bilmiyorum dikkatini çekti mi? Ee, Marcao'yu inanılmaz övdü geçen hafta.
Önceki maçın.
Bir oynayan bir oynamayan o Serdar Aziz'e mi gönderme?
Ee, Serdar Aziz'e gönderme.
Ha.
Serdar Hoca hala on, yani ona kilitlenmiş.
Dolayısıyla yani Serdar Aziz'in hataları var, mutlaka olmuştur. Mutlaka olmuştur. Galatasaray'da veya Fenerbahçe'de. Hatalı maçta oynadı. Rize maçı onun hatası. Ama adam indirim yapmak istemiyor diye. Tamam o zaman biz de seni oynatmıyoruz. Çok doğru bir tavır vermiyor. Değerli bir oyuncu çünkü. Kaybetmeyeceksin böyle oyuncuyu.
Tabii sonra küstür. Yani ihtiyacın olacak o adam ondan sonra.
Peki serbest bırakılma durumu olur mu?
Serbest niye bıraksınlar abi?
Yok ama sonuçta kadro dışı
Olmaz, olmaz.
Al bonservisini git şeklinde mi?
bırakılır.
Ha şöyle olur.
Ben şu yüzden diyecektim. Yani burada Beşiktaş girecek devre takım. Beşiktaş ile Trabzonspor olur.
Yok ama o bir dokuz yüzlük zaten kimse veremez.
Kimse vermez abi.
Dünyadan kimse veremez yani. Hani burada Türkiye'ye geçtim.
Ya hem veremez hem vermez.
Şimdi Tolga Yaslan da iki dört yüz alıyormuş
Ve
Hı hı.
Beşiktaş'tayken. Fener'e iki nokta bire gelmiş. iki yüze.
E,
Yani herkes biraz para düşürüp geliyor. Ama Tolga Yaslan şimdi ya ne diyorsun abi ya?
abi yine iki yüz ne yapıyor?
Ne diyorsun?
Nasıl paralar bunlar ya?
Ahmet Bulut olmasa yani Udinese'ye vermek var büyük mucize ya. Bak yılın transfer hareketi o biliyor musun? Tolga'nın Udinese'ye transfer edilmesi yani. Yılın menajerlik başarısı ne abi? Dünyada bak iki tane büyük menajerlik başarısı var. Jovic'in altmış milyon euroya Real Madrid'de itelenmesi, <laughs> tamam mı? Bir de Tolga'nın Udinese'ye verilmesi abi. Gerçekten.
Udinese tamamını veriyor mu?
Ha, tabii ki hayır.
İtalyanlar
Yani Udinese veremez
beş yüz altı yüz
şeyi sordular.
ki o parayı.
veriyordur abi.
Kalanı nasıl oldu?
Fenerbahçe verecek. Ne yapacak başka?
E, Garry Rodrigues de giderse öyle olacak ki Olympiakos'a işte.
Tabii abi.
Bu arada abi Garry Rodrigues
Yok artık kimse de o zaten o para yok. Ya bu arada mesela şey e,
Rodriguez gitmez abi.
abi ben
Trabzonspor Vehbi Kazri'yi istiyor ya.
evet.
V P Hazır'ı mı istiyormuş Saint Etienne'li?
Mesela bugün e, Saint Etienne'le e, bugün mesela Berke,
otuz üç yaşında o ya.
Dünya Kupası çok iyi oynuyor.
Berke yaz, yaptı onun haberini. Berke sormuş Fransız gazeteciler. Ya bu buradan iki yüz bin euro alıyor, nasıl verecek sizinkiler diye. Bak adamlar onu yüksek görüyorlar orada iki yüz bin euroyu.
Bizimkiler de para bol da sonra.
iki yüz bin euroya harçlık diye veriyorlar burada.
iki yüz bin euro harçlık diye al, genç adamsın alırsın.
Bak Garry Rodrigues, bak Garry Rodrigues'i söyleyeyim. Galatasaray'da
Gene bir Galatasaray maçında yok.
bak bir nokta iki alıyordu. bir nokta üç alıyordu.
yirmi dokuz yaşındaymış abi.
Bak bir nokta üç alıyordu Garry Rodrigues. Galatasaray e, şampiyon olduktan sonra zam yaptı. bir nokta dokuza çıkardı. bir nokta dokuza çıkardıktan sonra ilk bir ay iyi bir top oynadı. Sonra ciddi bir düşüş yaşadı. Ve bu ilk büyük sözleşme her zaman oyuncularda bir şey yaratır. Lan ben hayatımı kurtardım. O ilk gevşeme seni vurur. Mesela Marcao'yu da sezon başı vurdu. Geçen sezon başı. Para kazandım falan. Çünkü onun için iyi bir atılım. dokuz bin euro bile olsa. Sonra oyuncunun karakteri test edilir. Ulan ben top oynayacağım diyen adam toparlar. Ee, Garry Rodrigues o bir dokuzdan sonra yaşadığı düşüşe rağmen bir daha transfer yaptı. Ve iki katına gittiğini ben kulüpten teyit ettim. üç nokta sekiz milyon euroya gitti. üç milyon bir yedi yüz elli.
bir yedi yüz elli alıyor Fener'de.
O zaman kalanını kulüpten alıyor. Öbür kulüpten alıyor.
Arap kulübünden diyor. Olabilir.
Mecbur çünkü. Yani kim üç nokta sekiz milyon euroyu bırakıp Fenerbahçe'ye gelir ki? Fenerbahçe değil, yani Galatasaray'a da gelmez aynı paraya.
Hiç kimseye gelmez tabii.
Peki diğer isimlerin gitmesine de bakıyorsunuz. Dirar, Zanka, Geri.
Abi Zanka gidecek, giderim diyor da Danimarka'dan bir teklif var. O da hani yüz iki yüz bin euro.
O da düşük tek.
E, manası yok yani.
Harçlığı.
Anlatabildim mi? Hani ya burada Dirar, Dirar mesela bir yedi, bir buçuk, bir buçuk mu bir yedi yüz, bir iki yüz
Yedek otursun diyor.
Ya o da bir düşürdü ama o da indirim yaptı.
elli mi ne alıyor?
Serdar Aziz aynı durum aslında.
Yani o da o da bir, bir iki yüz elli alıyor Dirar. E, Dirar'a vereceğin maksimum para altı yüz bin euro. Verecekleri maksimum para.
Tabii.
Keşke ona göre bir şey yapsaydı.
Ama işte üçünü birden gönderip oradan iki yüz bin, buradan dört yüz bin, oradan altı yüz bin save ederim falan dersen bir şey oluyor işte.
Ama çok oyuncu, yani kaybettiğin oyuncuların yerine de birini koyman lazım.
O zaman bir şey oluyor yani.
Nereden nereye geldik ya?
Ama yani bu bunların hepsi, ben olsam Türkiye'de ver. En kötü Türkiye'ye ver abi. Yani Türkiye'de ver adamları yani. Biraz kadro boşalt yani. Yani Türkiye'deki diğer takımlara ver yani.
Türkiye'de her ne demek abi?
Başka takımlara gönder bu arkadaşlar. Yani bu adamlarla idman yapamazsın ki bu kadar kalabalık. otuz kişilik kadron var şu an.
Tabii.
Bir de mesela Ramazan Civeli'yi keşke geri alsalarmış sene başında.
Ramazan Civelek çok iyi oynuyor abi.
Yani şu an üç haftanın haftanın karmasını yapsak direkt sağ açık Ramazan.
Ama e, bence ben sağ beke daha çok yakıştırıyorum.
Ramazan çok antrenmanlardan sonra da çalışan
Sağ bek,
Sağ açık sağ bek iki zaten.
kim?
İkisinde de oynuyor.
hücumcu sağ bek rolünde oynar büyük takımda. Sağ açık oynamaz.
Ramazan Civelek.
Sa-
Sağ açık Fener'de Vitor Pereira oynatıyordu kupa maçlarında ve gol atıyordu.
Tabii. Oynatıyordu.
Mesela ben Beşiktaş'ın yerinde olsam düşünürüm.
Evet. Ve antrenmanlardan sonra, her antrenmandan sonra oturup çalışan bir şey arkadaşımız.
Öyle miymiş?
Ee,
Ramazan Civelek, dikkatle izliyorum seni. Tebrik ediyorum kardeşim. Keşke geri alsalarmış. Bak onu da söylüyorum.
bence Beşik, Beşiktaş'a çok uygun şu an.